Gelecekte bunları daha iyi anlayacaksınız. O benim kurtların kuyruklarını kısmış böyle sürüye hücum etmeyi beklediği şu günlerde sizmeye başladığım o gelecekte bunları duyacaksınız ve icranla kıvranacaksınız. Ama sıkı durmak lazım. Allah için yapılan bunca şey bir demire böyle döner, dünya için olur. Şimdi çalışacaksınız hiçbir şey beklemeden, dünya sultanlığı beklemeden. Tutsanız bu işi siz bütün dünya hükümranlığına, Türkiye değil hükümranlığına vesile yapsanız, çok kıymetli bir şey verip, çok basit, çok adi bir şey satın almış olursunuz. Evet, onun için çok aldanma noktaları var. Kayma noktaları var. Yapınıza göre ayakta duramayacağımız kadar mezelleyi aktan noktalar söz konusu. Bugüne kadar zor günler vardı. Bundan sonraki zor günler, geçmişteki zor günleri mumla arattıracaktır. Çünkü o zaman kavga kendimiz var. İçimize takılacağız, egoizmaya, egosantrizmaya, ettim, yaptım, çattım, kurdum, düştüm, anlattım, düzen kurdum. Akıldan geçmesi bile onların Rab'be karşı ne büyük saygısızlık. Bu hususları sadece o söylemeli. Çünkü mülk onun. Demonun, devran olun. Limenin mülkül yoğun. Lillahi'l-vahidil kahar sahibi olun.